İlmin kapısı Hazreti Ali Efendimiz anlatıyor. Herkes hicret etti. Çoğumuz çekinerek veya gece yarısı hicret ettik. Hazreti Ömer'i kastederek Ömer'den başkası güpegündüz ve insanları tehdit ederek yola çıkamadı. Hazreti Ömer ne demişti? Hanımını dul, çocuklarını yetim bırakmak isteyen varsa peşimden gelsin. Hazreti Ömer radıyallahu anh İslam'ı öyle güzel yaşadı ki Peygamberimiz ona Faruk, yani hak ile batılı birbirinden ayırt eden anlamına gelen sıfatı, lakabı taktı. Hazreti Ömer radıyallahu anh İslam'ı yaşarken özellikle Mekke döneminde mizacı sert olduğu için insanlar ondan çekinirdi. Medine döneminde de Müslümanların hatalarını sert uyardığına şahidiz. Ama özellikle halifelik döneminde hak ve adalet için, insanların açlığını gidermek için geceleri dahi çok az uyuyan, ışığı yanan evin halini hatırını soran, hastanız mı var diyerek kapısını çalan Hazreti Ömer'di. Hazreti Ömer'in hayatını okumak, anlamak, yaşamak hepimizin üzerine bir vecibedir. Hazreti Ömer insanlık tarihinin en adaletli yöneticilerinin başında gelmektedir. Rabbim Hazreti Ömer Efendimizle buluşmayı hepimize nasip eylesin.